Tatilcilerin İstanbul'dan çıkışı trafiği tam anlamıyla kilitledi. Binlerce kişi megakentin stresinden kurtulmak için yola çıktı. Herkesin aynı anda yola çıkması trafiği durma noktasına getirdi. Bolu Dağı Viyadükler, Bolu Dağı Tüneli, Elmalık, Abant Kavşağı ile Karadeniz bağlantı yolu olarak kullanılan Gerede gişeleri kesimlerinde zaman zaman yoğunluk yaşandı. Karayolları ekiplerinin yanı sıra Bolu ve Düzce İl Emniyet Müdürlüklerine bağlı trafik polisleri de otoyolda ulaşımın aksamaması için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Tatilini şehir dışında geçirmek isteyenler sabah saatlerinden itibaren otogara akın etti. İstanbul Bayrampaşa Otogarı'ndaki yoğunluk nedeniyle otobüs firmaları ek seferler başlattı.
Daha önceden biletimizi aldık. Kurbanımızı kesmek için, ailemizi, akrabalarımızla vakit geçirmek için. Şimdi biletimizi aldık. Memleketimize gideceğiz.
Bazı vatandaşlarsa otobüs bileti bulmakta güçlük çekti.
Bayağı zorlandık tabii. Bayağı zorlandık. Saat 7'de işte akşam hareket edeceğiz.
Trafiğin yoğunluğunu azaltmak için otogarın giriş ve çıkışlarında polisler önlem aldı.
Evet. Bu kadar yolcu olduğuna göre senin için daha zor, yavaş, dikkatli gideceksin. Anlatayım mı? Bak burada küçük küçüklerimiz var.
Ne olacaksın oğlum büyüdü müydü?
Geleceğimiz burada.
Denetlemelere Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin de katıldı. Orgeneral Çetin vatandaşlarla bayramlaştı, trafik kazalarına ilişkin bilgi verdi.
Haydi torunları.
Aynen dedeleri var, neneleri var.
Değil mi?
Onları göreceğiz.
Orada anne baba, dede, nine herhalde orada.
Aynen hep yani.
Onlardan özlemle bu torunlarını görmek istiyor, öyle mi hanımefendi?
Evet öyle.
Ama böyle giderseniz Allah muhafaza göremezsiniz.
Tamam.
Neden? Hanımefendi kemeri takmamış çünkü çocuk ezilmesin diye. Çocuğuyla birlikte öne geçmiş.
Evet, arkada çocuk uyuyor.
Ön tarafa oturuyor. Ve kemer takılı değil.
Ekipler trafiği hem karadan hem havadan denetliyor.
Nereye gidiyorsun? Nereden nereye?
Eskişehir'den Sivas'a doğru gidiyoruz komutanım.
Evet. İyi, iyi bayramlar.
Çok teşekkürler, iyi bayramlar.
Ha, merhaba.